Merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, Barış Çiçeğimin videosunu izleyen arkadaşlarım altına çok güzel yorumlar yapmışlar. Çok teşekkür ediyorum. E, hepinize ayrı ayrı. E, şimdi barış çiçeğim açmıyor. E, yaprakları geniş değil ve e, kökünde kurumalar, e, çürümeler oluşuyor diye bazı yorumlar aldım. Özellikle yorumların içerisinde barış çiçeğim açmıyor diye ve uçları kararıyor diye. Ee, şimdi arkadaşlar uçları kararma biliyorsunuz, e, ben de göstermiştim diğer videomda. Bende de var. Bakın hatta bunlar bir ara bayağı bir şöyle yarıya kadar gelmişti. E, şimdi düzeliyorlar çok şükür. E, yeni yeni tomurcuklar veriyor bakın. Şöyle göstereyim. Açacak inşallah. E, şu anda tomurcuk halinde. E, bir tanesi de şöyle açtı. Tomurcuktan bayağı bir açmaya döndü arkadaşlar. Böyle birkaç tane tomurcuğumuz var. İnşallah açacak. Şimdi uçları kararan e, barış çiçeğimizin veya gelişmeyen barış çiçeğimize, açmayan barış çiçeğimize ne verebiliriz? Bir önceki videomda sizlere aspirinden bahsetmiştim. Evet, aspirin gerçekten barış çiçeği ve tüm çiçeklerde çok etkili. E, o yüzden aspirini barış çiçeğiniz açmıyorsa, uçları kararıyorsa ayda bir kere veriniz. E, diğer videomda e, nasıl yaptığımı söylemiştim. O şekilde e, yapınız sevgili arkadaşlar. Barış çiçeğimizi yıkayalım. E, ben de yıkayacağım birazdan. Bakın e, şöyle barış çiçeği suyu sever. Suyun altına tutun. Bol bol yıkayın yapraklarını. Hiçbir şey olmaz. E, diğer çiçeklere göre, mesela bir yılbaşı çiçeğine göre barış çiçeği suyu daha çok seviyor. Yılbaşı ve menekşeler suyu o kadar çok sevmiyor. Onları haftada bir kere sulasak yeterli. Barış çiçeğimizi haftada en az iki kere, üç kere sulamamız lazım kış olduğu halde. Ee, yine bir e, vitaminim var. Barış çiçeğimize vereceğiz. Sizlerle beraber vereceğiz sevgili arkadaşlar. Bu vereceğimiz vitamin barış çiçeğimizin açmasını bol bol tomurcuk yapıp bu şekilde gördüğünüz gibi e, ve daha çok yeni yeni taze yapraklar vermesini, uçlarındaki kararmaları gideriyor. Ayrıca köküne e, doğal gübre oluyor sevgili arkadaşlar. E, doğal gübreli toprak bulamıyorsanız bu vitaminle doğal gübreli toprak çiçeklerinize verebilirsiniz. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Aslında çok basit bir şey. Bunu e, neredeyse tüm çiçeklerime veriyorum ve videomda da söylüyorum arkadaşlar.
Bu denenmiştir. Bunu bilmeyen yok. Gerçekten çok etkili çiçeklerde ve bitkilerde. Ee, benim rahmetli babaannem bunu çok yapardı sevgili arkadaşlar. Böyle demliğin üzerinden alırdım. Ee, gelirdi çiçeklerin, o zamanlar böyle saksılar yoktu tabii. Teneke saksılarda, kocaman teneke saksılarda çiçekleri vardı ve çok güzel oluyorlardı. Şimdi bu gördüğünüz, ben böyle bunu biriktiriyorum. E, çayın üstünde kalan e, demi, yani posası, çöpü sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bunu biriktiriyorum. Evin içerisindeki ve balkondaki tüm çiçeklerime veriyorum. Bugün de e, barış çiçeğime vereceğim. Bu biriktirdiğim çay çöpünden. Çay çöpünle ilgili videolarımın altında kurumuş çay olur mu diyen sevgili arkadaşlarım da var. O da olabilir arkadaşlar. E, bu şekilde biriktirip e, yaş halde de koyabilirsiniz. Şöyle bir kaşık, yemek kaşığı gördüğünüz gibi alalım. Saksımızın şöyle dibine koyalım. Ben elimle e, toprağına yaydıracağım sevgili arkadaşlar. Şöyle her tarafına. Mesela bu saksımız büyük. Büyük saksımıza e, dört yemek kaşığı dolu doluya çay çöpünü koyabiliriz. Çok etkili oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Tam bir gübre. Yine yorumlarda sinek oluyor mu diye soran arkadaşlarıma cevap vereyim. Hiçbir şekilde sinek olmuyor. Zaten her gün sizlerle video paylaşıyorum. Hiçbir çiçeğimde bir tane sinek görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Gerek evin içerisinde gerek balkonda. Hiçbir çiçeğimde sinek oluşumu yok çok şükür. Ee, yani çay çöpü sinek yapmıyor. Çay çöpünü bu şekilde kullandıktan sonra zaten bu kuruyacak. Ee, kuruduğu zaman elimizle şöyle, e, mesela bunda da çay çöpü var. Bakın elimizle ya da bir e, bir şey yardımıyla toprakla hafif hafif karıştıralım arkadaşlar. E, hem toprakla karışsın, e, vitamin olsun, gübre olsun. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Evet, bu kuruduğu zaman da aynı şekilde bu işlemi yapalım. Şimdi dört bir yanına bu çay çöpünü verdikten sonra bunu e, bunu çay çöpünü verdikten sonra o gün sulamamıza gerek yok arkadaşlar. Sabahsı e, suyunu verelim, normal suyunu. Aslında çiçeklerimize dinlendirilmiş su verirsek e, daha iyi olur. Bu tüm çiçekler için geçerlidir. Evet, bu çay çöpünü hangi çiçeklere verebiliriz? Tüm çiçeklere verebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir balkon dolusu çiçeğim var. E, hepsine veriyorum.
O yüzden bunu bu şekilde biriktiriyorum. Çok etkili, sizlere de tavsiye amacıyla bu videoyu hazırladım. Gördüğünüz gibi açıyorlar. Hmm, şöyle geniş alalım. Coşuyorlar sevgili arkadaşlar. Bol bol yaprak veriyor. Taze taze dallar veriyor. Dilersek bunu başka bir saksıya da çoğaltabiliriz. Bir sürü kökümüz var. Uçları kuruyorsa dediğim gibi ayda bir kere aspirin verin. Ve çay çöpü de etkili oluyor. Çünkü çay çöpü direkt gübre oluyor toprağına. E, kökünü besliyor sevgili arkadaşlar. Açmayan, tomurcuk vermeyen barış çiçeğinize ve tüm çiçeklerinize bunu uygulayın. Barış çiçeğinizi yıkayın. E, yıkayabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Bu çay çöpünü bakın e, yılbaşı çiçeklerime de veriyorum. Gördüğünüz gibi. E, menekşelerime de veriyorum. Menekşelerimin saksıları küçük. E, onlara da e, mesela şöyle küçük saksılara şöyle şu kadar bir miktar verebiliriz arkadaşlar çay çöpünü. Şimdi sizler de bana yorumlara yine gelin. Çay çöpü kullanıyor musunuz? Ee, benim gibi çay çöpü kullanıp da sinek yapmayan arkadaşlarım var mı? Ee, yorumlarda buluşalım sevgili arkadaşlarım. Ee, sizlerden bir ricam daha var. Instagram hesabım var. Beni oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlarım. Instagram hesabımın ismi yine bu YouTube'daki isim Renkli El İşi Dünyası. Ee, yine buradaki resmim ile, profil resmim ile sizleri oraya da bekliyorum. Orada da yine e, videolar yapıyorum. Çiçek videoları, reels yapıyorum. Orada da buluşalım sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz e, soru sormak isterseniz D M'den de yazabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizleri Instagram hesabıma da bekliyorum. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım. Instagram'da buluşalım. Çay çöpünü kullanıyor musunuz? Bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum.